Açın, azizim, açın. Geniş girmeyin.
Sayın Başkanım, hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar, hoş bulduk.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Bir saniye bozmayalım. Bugün değerli belediye başkanlarımızla, il başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize ziyarete geldik. Bu sıcak karşılamadan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sayın İl Başkanımızın ifade ettiği gibi bundan sonra biz hizmetlerimizle konuşacağız. Geçen hafta çok değerli milletvekillerimiz ve belediye başkanlarımız, Sayın Aydın Valimizle beraber bakanlıklarımıza ziyaret ettik. Ve orada Aydın için yapacağımız birçok projeyi belirledik. Ama bundan sonra önümüzdeki süreçte Turizm Bakanlığı'nı dedi Sayın İl Başkanımız ve milletvekillerimiz. Daha sonra Ulaştırma Bakanımıza ziyaret edeceğiz. Tek amacımız var, Aydın'a en iyi şekilde hizmet etmek. Bu zamana kadar Aydın'a hizmet ediyorduk. Bundan sonra da daha fazla hizmet etmek için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Yani bundan sonra biz hizmetlerimizi anlatacağız. Birileri konuşur, biz hizmetlerimize devam ederiz.
Bugün daha önce 14 Temmuz'da, Ağustos'ta partimizin 24. kuruluş yıl dönümünde AK Parti ailemize katılan Sayın Özlem Çerçioğlu Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Söke, Sultanhisar ve Yenipazar Belediye Başkanlarımız AK Parti İl Başkanlığımızı ziyarete geldiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Ayağınıza sağlık. Siyasetin amacı halka hizmettir. Halka hizmet hem yerel hizmetler hem de genel hizmetler olarak bütün hızıyla devam etmesi lazım. Bu katılım, ailemize katılan Sayın Özlem Çerçioğlu Büyükşehir Belediye Başkanımız elbette partimize güç vermiştir ve hükümetimizle beraber, bakanlarımızla beraber, bakanlarımızın bize verecekleri destekle beraber Aydın'a güzel projeler, güzel hizmetler yapmak istiyoruz.
Bu güç birliğinden Aydın kazanacak. İnşallah güzel projeleri Aydın'ı kalkındıracak, Aydın'ın geleceğine değer katacak güzel projeleri hep beraber gerçekleştireceğiz. Sayın Belediye Başkanımız, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu, Sayın Milletvekillerimiz, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz, belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, tüm teşkilatımızla beraber tam bir uyum içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bundan sonraki süreci en güzel şekilde yürüteceğiz. En faydalı, en verimli bir şekilde de çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Tekrar tüm basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonraki aşamada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da tabii elbette düşüncelerini sizlerle paylaşır. Sayın milletvekillerimiz de arzu ederlerse biz kendi iç bünyemizde toplantımıza devam edeceğiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum tekrar.